Günaydın, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada kıymalımız var, kaşarlı pidemiz var. Fatma bu neydi?
Tahin helvası.
Hayır, bu farklı bir şey. Senin çok damak tadına hitap etmez dedi bir de.
Fındık ezmesi.
Neydi ya bu?
Şu.
Yazıyor üzerinde Türk üzüm pekmezi.
Bu arada arkadaşlar Fatma güzel bir yumurta ve çok güzel kuymak yaptı. Çocuklarla hızlı hızlı açtım kamerayı ama bugün ablam da gelecek. Evin işlerini yaparken bir yandan da çocuklarla kahvaltımızı yapacağız. Fatma İlbilge'yi uyuturken ben de mutfağı toplamaya giriştim arkadaşlar. Makineye yerleştirdim. Bir güzel temizleyeceğiz. Çünkü kız biz gittikten sonra kıza çok böyle iş kalsın istemiyoruz. Erkekler Can, Muhammed, Ali, Oktay değil, Muhammed'in arkadaşı da var galiba. Onlar yaylaya gittiler. Yaylalarda da kar var hala yani. Kar çiğneyecekler, et yiyecekler. <laughs> Gelecekler inşallah. Ama genel olarak hava güzel. Ablam da gelmesi bir öğleden sonra bulurmuş.
Ya Alperen şu oyunları benim telefonuma şey yapıyorsunuz.
Evet, cezven de çok güzel. Ama benim böyle cezvem patlamıştı biliyor musun? Evet arkadaşlar, çocuklar uyudu. Nurten abla bizimle Fatma'nın büyük görümcelerinden. Annem, Fatma, ben güzel bir kahve içeceğiz inşallah. Bir de böyle sunumlar falan yaptık. Vallahi Ramazan çıktı. Yoğunluktan Türk kahvesi de içemedik. Özledik yani kahve tadını.
Sonra götür
Yemeksinin dibine şeker atacağım. Korkmuş benim oğlum, korkmuş. Tamam anneciğim, korkma. Burada ezan sesi çok geldiği için Cihangir sabah ezanında da uyurken gündüzki ezan öğle ezanı denk geliyor. Onda da korkuyor yavrum.
Ay şu diş fırçası da geçecek boğazına.
Cihangir hiç kuzenleriyle oturmak istemiyor. He? Neden oluşu? Evde iki ikiye çok yalnız kaldığımızdan birazcık kalabalığı yadırgıyor. Şimdi çocuklarla ev çok dağınık. Kızlar normalde Cihangir'in bayramlığı şunlar ama dün ilk giydirdiğim anda bütün üstüne üşediği için hiç giyemedi bu bayramlığını. Düzgün fotoğrafı da yok. Bunu giysin istedim doğum gününde. Ama ben de şöyle bir kombin yapacaktım. Eteğim, bluzum, şalım. Buna uygun olmuyordu o. Yanına da şu kot beyaz gömlek silopet takımını giydirecektim. O zaman da bunda çok fotoğrafı var. Şunları hiç giymemiş oluyor. Hani bir de İstanbul sıcak. Orada da çok giyemeyecek. O yüzden dedik ki bunu giysin. Sonra Fatma'nın bir tane feracisi var. Ben de uzun zaman giydim. Siz de çok beğeniyordunuz zaten. Elbise gibi duran bir ferace. Üstüne de şu şalı beğendik.
Daha farklısı olamazdı çünkü. Eşarp takmak istedim ama uygun eşarp bulamadım. Böyle ütü yaptım şimdi. Şimdi yemek yapacağız. Cihangir'i Fatma da Sümeyye ile İlbilge'yi uyuttu. Anneannem köyden gelirken çorba getirdi. Burada sırgan çorbası, burada buğdaylı bir çorba. Annem de haşlama tavuk yemeği yaptı. Burada da pilavımız var. Dedemler, köydekiler, bütün ekip bu akşam buraya indiler. Şimdi birazdan gideceğiz. Çocukları uyuttuk, giyindik, bekliyoruz böyle. Aleykümselam Zehracığım. Çok güzel olmuşsun. Evet sen git annen. Sessiz olun, çocuklar uyuyor, tamam mı? Çok sessiz. Paşam, bayramın mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun.
Pastaları bırakmadım oraya. Paşam. Aşkım sevgilim. Hoş geldin. Hoş bulduk. Merhabalar. Zehra'nın kombini çok cool değil mi? Tam genç kız olmuş. Alparslan kilo mu almış? Yatmaktan kilo almış sanki. Yanakları belki de saçını kestirdi diye bilmiyorum.
Merhaba.
Aleykümselam. Yavaş sessiz çocuk. Bayram mübarek olsun.
Keşke ben öpseydim. Harçlık veriyordu öpen değil mi?
<laughs> Sessiz. Sessizce hadi. Can Bey yayladan geldi. Birkaç video çekmiş. Biz mekana geçerken o videoları siz izleyin.
Cephanelik ki vallahi.
Evet. Erkan. Onun sadece ucu kalsın ya. Şuradan gel ya, ayağını ıslatma. Aynen ya, şuradan gel, ayağını ıslatma. Başla motor. Ver coşkuyu. Vurup vurmaman önemli değil.
Ben bunun içini bir basıyordum.
Az orayı yay, kapak da açık kalsın.
Yayla suyu. Bu mu? Mesela bu tam bir şey.
Nasıl yapacak? Abi kaşık mı?
Bakayım tabaklara koyayım.
Yok koyma da oradan gerek yok.
Kaşık var, kaşık vereyim. Kimler içiyor şimdi?
Kaşıkla kaşıkla.
İzleyin. Bu arada ev resmen düğünlük yeri gibi oldu. Bakın. İlbilge.
Ayakkabısını da giydirelim.
Cihangir'in ayakkabısı çantamda. Evet hadi gidiyoruz. Ay çok yakın.
Alparslan'ın kot ceketini gören oldu mu?
Yok. Görmedim. Şımalık. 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 Cihangir bakayım. C.
Al bak.
Cici yap. Cici yap.
O hareketi yapma.
Dayıya cici.
Bak.
Cici. Pastayı göstereyim. Cihangir bir kısmında da İlbilge yazıyor. Son dakika olduğu için pastamız usta bu kadar yetiştirdi arkadaşlar. Son dakikada. Burada da yedek pastamız ve mumlarımız var.
Başladım.
İyi ki doğdun Cihangir. Bir dakika. Sandalye. İyi ki doğdun Cihangir. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Pastayı kırdıramayız.
Mutlu yıllar Cihangir. Evet şöyle bakın Cihangir, İlbilge, ayıcıklar.
İlbilge'yi de alalım. Fatma ile Muhammed nerede?
Evet. İlbilge ile onların ikisini tek çekelim o zaman. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, İlbilge. Doğdun Cihangir, iyi ki doğdun İlbilge, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar size. Epeyce kalabalık arkadaşlar. Şimdi servisi ablam yapıyor. Ne getiriyor? Poğaça.
Bir şey oldu mu demeden şey diyor. Diyor ki ne dedin? Çocuk öyle bırakılır mı falan diyor bana.
Ama öyle bırakılır mı?
Hemen niye kızıyorsun yani?
Unutuyor insan. Biri geldi bana dedi ki Bilge'nin başı böyle kahverengi.
Ve gün sonu arkadaşlar, Cihangir'i uyuttuk. Uyuturken ki dilinin nasıl düşük olduğunu gördünüz. Bir sohbetler, bir muhabbetler, yeter ki uyumasın yani, çok zorluyor kendini. Neyse, bebişlerini uyuttuk. Annem, ablam, Fatma, ben güzel bir Türk kahvesi eşliğinde sohbete muhabbete koyulacağız. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.